Please strike me thunder. Let me get closer to the light. Please strike me thunder. So I can be
Herkese merhaba arkadaşlar. Her zaman gibi PUBG Mobile'ımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda yayıncılar arası turnuvadan sizlere birkaç kare göstereceğim. Tam 3 maç oldu ama ben 3. maçın maalesef ki görüntüleri yok. Kaydı açmayı unutmuşum. Ama Weekend'i ve Erangel var. Şöyle söyleyeyim, işte fazlasıyla arada kaldık ve bu bizim için çok. Her neyse arkadaşlar, ben daha çok lafı uzatmayayım. Hadi videomuza gidelim.
Var lan.
Yok mu peki burada set dilenmem?
Harbiden bu arada benim <laughs> aynen beklen var gibi. Benim pingim var. Ben bitrate'i bir tık düşüreceğim arkadaşlar. Bu Facebook bitrate çok yiyor ya.
<laughs> Lan!
Oh oyun geldi.
Yo, George'a atladılar, çok geç artık George.
Bir şey diyeyim mi? Yok.
A few moments later.
Tertemiz baksana. Tamam. Abi dikkatli oynayın. Ölmemeye çalışın.
Tamam.
Dip dibe oynayalım.
Diğer lootlar arttırıldı mı yoksa kanki şey mi?
Bu el değil, diğer el arttırılacak.
Ben
İyiyiz.
Oy.
Bu maçta KNT'miz olması lazım.
Abi sesiniz gitmiyormuş, haberiniz olsun.
Ya ben
Zehir.
Bende 8x var.
yine bu sesi küfür edeceğim.
Kulağına veririm.
Zehir? Ben de işaret bir şey buldum kanki.
Abi oha.
Ya
Emre'de de fişek varmış.
Bende ne var? <laughs>
Abi ne oluyor? Yavaş sakin.
Vallahi gidelim.
gidelim.
Fulleniriz.
Gidelim.
Bir sakin.
2 AVM çıksın bu oyun win bak.
Gidelim gidelim.
Sana çok net söylüyorum Zehir.
Bir şey değil mi? Siz arabayı getirin abi. Biriniz bizi almaya gelsin.
Berk CAN şuraya doğru tutsana.
Ay.
Allahu Ekber.
Hadi Zehir.
Tamam ben AVM'yi buldum abi. Buldum ben AVM'yi.
Çok güzel hadi. Hadi ben de bulayım.
Oy.
Hadi abi lütfen bana da bir tane AVM.
Fişek attılar bu arada. Allah bismillahirrahmanirrahim.
Açın abi.
Vallahi bana da AVM. <laughs> Hadi bakayım.
Oy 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 oy.
Tek bir Oh, oh.
Tam burada AVM. AVM. 3.
<laughs>
Oha şey. 4x isteyen var mı 4x?
Ben bu arada Zehir ben. Çok zor kanki.
Tamam abi.
Hadi.
Oy.
O <laughs>
Üç fişekten de AVM verdi be. Böyle bir şey yok.
bu yani harbiden bu arada bizdeki şans. 4x verebilirim bu arada.
Baksana fişek atmışlar zaten.
Bir dakika durun durun.
Yok be Zehir. <laughs> Yok be.
Yok be. Abo.
Basıyorum bir tanesini Zehir.
Arkadaşlar o diğerine basmayın.
Çok iyi fight dönecek.
Kalsın.
Abi Nova ya.
Burası ama kasmıyor bak burada.
Harbiden bir baksana kanki bir.
Bir yaklaş. Zaten AVM var. Var da, varsa var ya. Geçer.
Yani bence de Zehir.
Var mı?
Bakıyorum ya.
Var var var.
Var var.
Var. Dön yerden hiç gerek yok.
Abi hepsi aynı anda baksa 3 tane baygın versek.
Arkadan da birileri gelirse çok sıkıntıya gireriz.
Biz kendimize
Tekneye bakmaya devam edelim kanki. Araba var ileride. Boşta galiba.
Abi bu kapalı ya, bu daha iyi abi. Keskin nişancıyla falan üstten vuramazlar.
Orada da araba var bu arada.
Bastı
O çöktü, o
Değil.
abi.
Oy çöktü.
çöktü çöktü çöktü, benim önümde çöktü.
Allahu Akbar. Tam düzeldi.
Aa, solda araba var.
Adamlar orada, adamlar orada kanki.
Siz niye bana patlatmıyorsunuz la?
Adam var, adam var orada, adam var zaten.
Peki burada kalacağım şimdilik.
Abi patlatmışlar. Daha demin patlatanlar bunlar. Drop'a giderken patlatmışlar. Ha gördüm gördüm gördüm. Tepede tepede.
Onlar şey yapmıyorlar. Bug'da
Render bak aynen.
Bak daha bak daha bak.
O bekleyin, sıkmayın abi, sıkmayın.
Şuna hemen önümüzü gitmesin.
Binin abi, binin abi. Binin abi. Hadi oynayın oynayın oynayın.
Saldım arabayı.
Oyna oyna abi, hayır ya, arabayı niye salıyorsunuz? Burada yapmayın.
Bir sanki bu bizi ölüme götürür be.
Ne oluyor be kardeş?
Niye böyle bir şey yapıyorsunuz ki? O araba hani
Valla ben
Sen
abi istiyorsanız arabayı alıp biriniz gelin bana.
aynen aynen. Emre Emre koş Emre. Bin arabaya koş.
Hatta hepiniz gelin abi. Emre gel bana. Dikkatli ol. Belki sen gel.
helal abi, helal. Helal abi.
Gel tut beni, tut beni. Çabuk çabuk çabuk.
Alttan geliyor, alttan geliyor abi, gel buraya.
Abi sen de.
Ay.
Emre
Ay.
Canı bir canı bir.
buradan sıkmamız lazım.
Oradan atarsınız spreyi.
Buradan sıkmamız lazım.
Ah be canı çok az be.
Nerede?
Oradan atarsınız spreyi kayanın altında.
Abi rush abi, rush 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 rush.
Helal be.
Çok acil rushlamanız lazım.
Emre koş Berkcan'a. Aa, dur bekle bekle. Ben direkt basayım, direkt gidelim. Direkt gidelim. Direkt gidelim gel.
Ölmek istemiyorum ya.
Ya bas sen canım bas, ben beklerdim.
Orada iki baygın verdim ama.
Çok iyi oynadın abi.
Of.
Ellerine sağlık.
Eyvallah eyvallah.
Bitti mi?
Hala bir tane daha var.
Emre sen tut. Tamam tamam bekle, önce canını bas sonra.
Elliydi ya. Bak kayanın altında.
Diğer yerde basmak serbest ama.
Aşağıda adamlar gel. Basın abi, niye basmıyorsunuz?
Helalsin. Aldın aldın aldın. Helal. Oha 3 kişi kaldınız. Emre'yi bitirtme.
Emre'yi tut, Emre'yi tut.
Koş. Koş Emre'ye.
Beko'ya bak, uçan Beko saldı.
Elinize sağlık.
Beho.
Elinize sağlık abi.
Al sen.
Helal helal helal.
Aga be ama bizden bir kişi gitti, kötü oldu.
Bu hikayede yanan ben oldum.
Allah'ım yüzüm loot gördü.
Abi bomba falan toplayın ha bol bol. Direkt karşıya geçeceğiz.
Yüzüm yemin ederim loot gördü. Bu arada bir scope var mı ya adam akıllı?
Orada ben şey attım, 4x attım ama.
Yo yo 4 değil.
Oy şurasına bak, bayılıyorum.
Yok mu bizi kaya çıkartman?
Kıyıda tekne var.
Orada o Emre'nin orada var ya, bana gelmesi çok iyi oldu.
Patlat. Aynen.
Ondan ziyade Eren abi çok iyi yaptı.
Orada ben gelecektim de. Berkcan düşmezse ben gelecektim.
Aynen aynen aynen.
Ya
Emre orada bir değişiklik yapıp direkt kafalarına atladı. <laughs>
Ya manyak manyak.
Emre değişik manyak çocuk ya.
Yo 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 bize verecek, bize ver.
Biliyorum ama abartma. Aa.
Oha bize ver chat.
Odak daha fazla oluyor.
Okey.
Araba var, araba var, güzel güzel.
Ben
A few moments later.
Var ya bir fight dönecek. Aman aman aman.
bir de düşünsenize bu oyunun bir kişi olduğunu.
Önünüzde önünüzde önünüzde. Arabadan kaçın abi. Arabayı patlatın.
Açıkılmıyor ya, çok kötü.
Helal.
Tamam.
Ay.
Cover'dayım cover'dayım, sıkıntı yok sıkıntı yok.
Oynayamazlar, ben o zaman.
Oynayamaz.
Arkamız gelecek gibi var ya, öldük gibi hatta. Buradan mı kaçacağız? Bak aslında bir tık arkaya oynayabiliriz koşarak.
Oy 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 oy.
Zehir çok arada kalırız kanki, arada kalırız, çok ciddiyim.
Aa, önümde önümde
Enes'e yardım beyler, düşmesin.
önümde bir yerde adam, bir dakika.
Bak bu kanadın arka tarafı yok mu? Orada olabilir bak. Aynen öyle. Oğlum tam sen vurdun nasıl ötürdü la.
Beyler, beyler herkes silahını eline alsın. Koşacağız. Koşacağız şuraya doğru.
Allahu Akbar.
Allahu Ekber.
Bak o arkadaki çatışanlara bakın abi.
Nerede lan?
Alan dışından gelecek onlar.
Aynen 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 abi aynen.
Canları az zaten.
Aynen onlara bakalım.
Buradan skarlı biri vardı ya. Aa gelin gelin bak burası patlasın.
Arabaya gidiyor. Ay!
Helal. Uy. Helal Enes.
Saat 7.
Enes headshot attı ona.
Aba aba.
Nerede?
Yerde yatıyor bak Enes. Uçağın sol tarafında bak.
Nerede yatıyor ya?
Çitler yok mu? Aldın adamsın sen.
Cidden o yılanlıyor mu cidden?
Yerde yatıyor ya. O kolonlar yok mu?
Ben tutuyorum bekle.
Abi artık bana bir oynamanız lazım.
Berk CAN sen dursana, gitme dur. Bak arkamız var ya oğlum.
Baygın var, baygın var, haberiniz olsun.
Dur kanka bekle. Sakin oyna.
Kafana dikkat et ha.
Oradan baygın var, arkamızdan baygın var zaten.
Ako'ya oynayın.
Berk sen sis falan varsa al, bende hiçbir şey yok.
Yok yok.
Bak burada.
Abi siz alabildiğiniz kadar alın.
Lan ben aldım bomba falan.
Bir benzin atıyorum kanki artık.
At at. İyi.
Artık yani.
Uçağa benzin basacak halin yok, at ya.
Yani bence de.
Kadar.
Benim yerim çok iyi abi bak. Çok fazlasıyla iyi.
Benim de iyi. O adamları sokmayacağız ha bana.
Yo ben buradan çok darlarım.
İşaretleme kaldırdım abi. Helalsin. Bak.
Helal, çok iyisin Zehir. Bayılmamaya çalışın abi bak çok
Kağıt. Helal.
Ay tam zamanda eğildi.
çok, çok iyisin Zehir.
Helalsin.
Ben de onu sıkıyordum. Al killeri, al killeri.
Hadi lan. Üf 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 üf. Arka tarafa. İşaretleri yere.
Arkada bizde.
Siz arkaya bakın yeter aynı.
Zor ya.
Burası oynayacak, burası oynayacak, burası oynayacak.
Biliyorum.
Ya ben şurayı bir şey yapacağım ya. Bombalayacağım.
Hayır ya. Çok iyi biliyordum böyle bir şey olacağını.
Gitme gitme dur.
Ya buraya girmez ya.
Sen o ucan burnunu tut ya.
Dur, dur.
Aynen.
Helal Zehir.
Helal. Arka taraf geldi Emre.
Çok arada kaldık.
Bak be.
Çok kötü arada kaldık.
Acayip arada kaldık.
Ya biz arada kalmasak var ya. O arka acaba nereden geçti abi?
Onlar orada pusmuşlar, pusmuşlar orada.
Hayal ettim.
Kas.
Vallahi billahi atlayın abi. Vallahi ciddiyim.
A few moments later.
Bıktım oradan.
Aa, silah buldum, silah buldum, silah buldum.
Oha abi. Vur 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 vur.
Affetme Beko.
Helalsin be. Adamsın sen. Üf be.
Emanete bak.
Diğer nerede? Vay, hepsini mi öldürdü?
Düşürdü.
Zehir.
<laughs> Adam ne yaptı ya?
Biz de böyle bir kralız. Ne oldu, kendime geldim lan.
Yok var ya, kendimize gelemiyoruz.
Abi.
Takarsın ya.
Turnuvada villaya da atlamayın ne diyeyim ya.
<laughs> Hoş geldin. <laughs>
Çocuk. Tövbe yarabbim. İçinden cevher çıktı ya.
Elim benim titremiyor abi yani şimdi.
Adamın sadece iki şarjörünü aldı ya. Burayı temizlemek.
Silah da buldular abi de. Yani ben korktum. O kadar mı diyorsun be abi?
Bitti loot.
Hayırlı olsun.
Adamsın abi. Adamsın. Oh oh.
Şey yapalım Berkcan.
Win yapıyor.
Öyle.
Allah akbar.
Oh oğlum sakin ol lan Zehir. De gir.
Yavaş oğlum ya.
Meow. İko iko.
Ne yapıyorsun Meko, manyak mısın?
İçeriye baktım, loot var mı diyor oğlum. Yok yok.
Şey var mı?
Yok yok.
556 isteyen var mı?
Ben alırım kanki eğer fazlaysa.
Buraya dikey attım.
Oh o F'yi kırdım.
Gel gel gel, kimse görmesin gel.
Abi daha ne yapacaksın? Ne vereceksin daha ya?
Gel gel.
Herkese mesela ne lazımsa verin.
Zehir bir şeye ihtiyacın var mı? Kit, boost, bandaj. Şu bir tane daha var. Bu da iki kanki. Ne oldu?
Oğlum benim karakter cüce oldu. Ha, düzeldi.
Kavgada biz alırız abi o zaman.
O AVM.
Oy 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 oy.
Oy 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 oy.
Bir gelin abi, at basın taktım, misli bastım, basın taktım.
Groza'nın mermisi varsa alabilirim abi. Destek yani çıkarsanız alırım.
Groza ben
Ay abi sen adamsın bu arada.
Geliyorum.
Şey var mı?
o bir de
Susturucu otomatik var mı? Abi tamam. Gidelim kanki ya.
gidebiliriz biz de.
Götür bizi gittiğin yere Zehir.
Uzağa yakına gir.
Dürbünümüz var aynen bak.
Bilirsiniz abi.
Uzaktan oynayabiliriz Zehir.
Aldım sis yerine ya.
Çöktü.
Ay ay bende de Zehir dur.
Çöktü.
Allahu Akbar, Allahu Akbar.
Direkt cover olun. Kendinizi sistemeye çalışmayın.
Ay.
Abi arkalayalım, arkalayalım. Gelin, gelin abi.
O gelin gelin gelin, bunları arkalayalım. Bu şey alın, birbiriniz arabayı alın diyeceğim de ya da gerek yok gelin.
Yok, yok, yok. Arabayı önümüzde, önümüzde.
O çok açız. Aa gördüm gördüm evlerde.
Zehir.
Çok vurdum ona. Çok vurdum ona. Gel Beko gel.
Şey değil mi?
Gel gel.
Gene ortada kaldık. Ha, solda da var, arkada da var. Gene ortada kaldık.
Çok vurdum be, çok vurdum be.
Öyle gene ortada kaldık abi biz.
Harbiden bu arada ya. Şöyle söyleyeyim. Yapacak hiçbir şeyimiz yok. Bu maçta iki yerde arada kaldık. Yani hiç yapacak hiçbir şey yok. Tüm takımların da ellerine sağlık. Zehir'e de teşekkür ediyorum. Neyse arkadaşlar bir dakika diyorum. Görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın.